Estel World Güzellik ve Eğitim Merkezi'nde eğitim gören öğrenciler mezun olmak için gün saymaya başladılar. Sınav heyecanı ile birlikte uygulamalı eğitimlerine devam eden öğrencilere mikrofonlarımızı uzattık ve aldıkları eğitimleri ve planlarını sorduk efendim. Yeni dönem kayıtların başladığını duyuran Saniye Ünal meslek sahibi olmak isteyen kadınlara seslendi. Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'nde Selma Özbek bizlerle birlikte efendim. Kendisi burada bir süredir eğitim alıyor. Hikayesini dinleyeceğiz. Çünkü aynı zamanda kendisi işletmeciymiş aslında. Bu mesleği yapmaya mı karar verdiniz yoksa nasıl oldu da buraya geldiniz? Hikayeyi sizden dinleyelim önce Selma Hanım.
Ben aslında muhasebeciyim. Evet. Türkiye'de 25 yıldır muhasebeci olarak çalışıyordum. 10 yıl önce ülkeye geldiğimde İngilizcem olmadığı için kendi mesleğimi yapamadım. O dönem arayış içerisinde bir kuaför salonunu satın aldım ve salon işletmeciliğine başlamış oldum. Evet. Yaklaşık 9 yıldır yapıyorum. 3 şubeye kadar çıktım. 28 kişinin üzerinde çalışanım vardı. Ama bir süre sonra elemanlarla ilgili sıkıntılar yaşamaya başladım. İşi öğrendikçe ciddi sıkıntılar olduğunu da gördüm. Beauty'yi zaten sevmeye de başladım bu çalışma içerisinde ve gitgide biraz işe hakim olayım diye bazı şeyleri öğrenmem gerektiğine inandım ve kursa öyle devam ettim, başladım.
Şunu sormak istiyorum aslında, bilmediğiniz bir işe girmek zor herhalde, değil mi? Yani ne gibi zorluklar var mesela?
Bir defa işletmenizi nasıl yöneteceğinizi bilmiyorsunuz. Elemanı nasıl yöneteceğinizi bilmiyorsunuz. Burada sadece kendinizin para kazanması meselesi değil. Burada herkesin sizinle mutlu olarak çalışabilmesi önemli ve o işin sürekliliği önemli. Yani sadece bugün para kazanayım, yarın ne olursa olsun dememeniz lazım. Bunun sürekliliğini sağlamanız lazım. Bunun için de gerçekten çok şeyi hesap etmeniz gerekiyor ki en başta da işin nasıl olduğunu öğrenmeniz gerekiyor. Onun için de buradayım yani.
Size bunları öğrettiler mi burada? <laughs>
Burada bunların daha fazlasını öğrenmiş oldum. Öncelikle insan ilişkilerinin gayet güzel ve seviyeli olduğunu öğrendim. Müşteri yönetiminin nasıl olacağını öğrendim. Bu sadece müşteri yönetimi de değil, insan yönetimi de aynı şekilde. Onun dışında çalışma ortamında gerek çalışan açısından gerek işveren açısından nelere dikkat edilmesi gerektiğini öğrendim. Sadece işi yapma meselesi değil ama iş yönetimi de çok çok önemli. Ve nelere dikkat etmemiz gerektiğini öğrendim. Mesela kendi iş yerimde bile göz ardı ettiğim o kadar çok şey vardı ki hepsi hem para kaybına hem zaman kaybına hem de eleman kaybına sebep olan şeylerdi.
Ama gerçekten Nurten hocamıza bu konuda çok çok teşekkür borçluyum. Her konuşmasında küçük küçük örneklerle o kadar çok şey anlatıyordu ki yani ne kadar farkına varıyorduk bilmiyorum ama ben işletme içerisinde olduğum için gerçekten çok farkına vardım.
Siz bütün detayları yakaladınız değil mi? İşleyişi bildiğiniz.
Kesinlikle, kesinlikle yakaladım.
Evet.
Kesinlikle çok çok memnunum.
Şimdi 4 aylık kursunda neredeyse sonuna geldiniz. Önümüzdeki günlerde de sınava gireceksiniz herhalde. <laughs> Sertifika ile birlikte artık iş yeri açmaya gerek yok. Zaten halihazırda hiç açılmış iş yeri var.
İş yeri, açılmış iş yeri var ama iş yerinin şu an kendi iş yerimin üstünü düzenledim zaten büyütü olarak. 6 tane büyütü odası hazırladım ve bu kursla birlikte şu an sertifikaları bekliyorum. Hani yeni bir işletme açmış gibi olacağım. Açıkçası beauty bölümünü kendi üzerime almış oluyorum ki yeni bir işletme. Şu ana kadar kuaför olarak devam ediyordum.
Size başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi yanımızda Perihan Hanım var. Estel World Eğitim Merkezi'nde eğitimler alıyorsunuz bir süredir. Şu anda da uygulamalı olarak cilt bakımı yapıyorsunuz. Sizi birazcık tanıyalım dilerseniz önce.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Perihan. 4 ay önce karar verdim bu kursa başlamaya. Bir arayış içerisine girdim. Arkadaş tavsiyesi üzere Saniye Hanım'la tanıştım. Geldim, görüştüm, gördüm. Şüphesiz karar verdim. İyi ki de kararımı buraya vermişim. Çok mutluyum buraya geldiğim için. Birçok şey kazandırdı bana. Güzellik açısından, teori açısından, sosyalleşme açısından. Çok mutluyum bu konuda.
Burada da birçok arkadaş edindiniz değil mi? Bu iş yapabileceğiniz meslektaş edindiniz aslında arkadaş olarak.
Aynen. Ortamımız çok iyi. Gerek Saniye Hanım olsun, gerek hocamız, Nurten hocamız olsun. Yani her konuda yardımcı oluyorlar bize.
Evet. Sizin peki planınız nedir? Çünkü önümüzdeki günlerde sınava gireceksiniz. O sınavı geçerseniz sertifika sahibi olacaksınız. Sonra ne yapmayı planlıyorsunuz?
Evet, haftaya sınavımız var. İnşallah geçeceğiz. Daha sonraki zamanlarda ilk etapta çalışmak istiyorum. Kendimi geliştirmek için. İnşallah ileride de kendi yerimi açmak istiyorum.
Evet. Siz miydiniz burada çalışmak istiyorum ben diye? Kim demişti? Siz mi demiştiniz? Siz de önce bir yerde çalışıp biraz daha kendinizi geliştirip ondan sonra kendi yerinizi açmak mı istiyorsunuz?
Evet, bu alanda önünüz çok açık aslında. Hani şu an öyle düşünüyorum ama ilerletip öğretmenliğe kadar gidebilirim.
Eğitmen de olmayı planlıyorsunuz.
Evet, eğitmen de olmayı planlıyorum. Yani dediğim gibi bu alan önünüz çok açık. İstediğiniz yani sınır yok güzellikte.
Keyif alarak mı yapıyorsunuz peki bu işi? Şimdi biraz önce ben sizi gördüm. Burada cilt bakımı uyguluyordunuz. Mesela bir krem sürdünüz. Tam olarak nasıl bir işlem yaptınız mesela burada?
Az önce cilt bakımı yaptım, temizliğimi yaptım, maske sürdüm. Temizleyeceğim onu, masajını yapacağım, kremini süreceğim.
Arkadaşımız burada bayağı mutlu herhalde. Hiç sesini çıkartmadan <laughs> gözleri kapalı. Şu anın keyfini çıkartıyor. Size başarılar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'nde efendim eğitim alan öğrencileri dinledik. Şimdi yanımızda yöneticisi Saniye Hanım var. Kendisiyle devam eden eğitimleri ve sonrasında yeni açılacak kursları konuşacağız tabii ki. Çünkü her dönem olduğu gibi bir yandan mezun veriyorsunuz, bir yandan da yeni dönemin kayıtlarını başlatıyorsunuz, değil mi? Artık yeni dönem kayıtlarının başladığını, öğrencilerin de mezun olacağını duyurabiliriz değil mi Saniye Hanım buradan?
Evet, zaten kısmet olursa mezuniyette siz burada olacaksınız. O coşkuyu hep beraber yaşayacağız. Öğrencilerimizde evet çok büyük bir heyecan var. Kimine yeni kapılar açıldı. Kimi planların peşinde duyduğunuz gibi zaten. Biz de kısmet olursa hem öğrencilerimizin mezuniyetini yapacağız hem de kayıtlarımız başladı. Burada da herkese duyurulur zaten. Kısmet olursa 9. ayın ikinci haftası bu işe gönüllü olan, bu işi isteyenler lütfen bizimle iletişime geçsin.
Şimdi yaptığımız röportajlarda özellikle bazı öğrenciler diyorlar ki ben Saniye Hanım'la görüştükten sonra bu işi yapmaya daha çok karar verdim ve bu kursa yazıldım. Aslında sizin samimiyetiniz de çok önemli sanırım. Öğrencilerin üstünde etkisi önemli.
Tabii ki yani ben öğrencilere nasıl başladığımı anlattım zaten. İnsanlar bir arayış içerisinde. Dediğim gibi her zaman söylüyorum yani bunu çekinmeden de gocunmadan da anlatıyorum. İngilizcem yeterli değil benim. Ben bu kadar başardıysam onlar da bana onu gelip söylüyor. İngilizcemiz yeterli değil, yapabilir miyiz? Ben de kendime örnek gösteriyorum. Benim de İngilizcem yeterli değil ama ben bu adımı attım ve başladım, başardım. Okula kadar geldim. Sizin de yapamayacağınız anlamına gelmez. Siz de bu işe girin. Bakın İlk önce zaten terapistliğe başlıyorsun. Sonra iş açmaya bakıyorsun. Sonra iş açtıktan sonra diyorsun ki alanımı genişleteyim. Biz alanı genişlettik. Beauty öğrencileri koyduk. Sonra dedik hadi kuaförü koyalım. Sonra dedik hadi berberi koyalım. Dolayısıyla alanımızı genişlettik. Dediğim gibi yani arkamızda tabii ki benim de arkamda güç var. Benim oğlum var. Her zaman benim yanımda bana yardımcı oluyor. Onların da öyledir. Mutlaka yanlarında biri olacak. Zaten yeter ki adımını at. İlle o su akar yolunu bulur dediğimiz misal de aynı bunun gibi. Şimdi öğrencilerimizden bazılarını duydun zaten. De diyor ya işte ben bundan sonra öğretmenlik yapmak istiyorum. Burada hazır yeri gelmişken söyleyeyim, biz öğretmenlik de veriyoruz. Asesörlük de veriyoruz. Artık bu dalda kendini yetiştirmiş, ben artık öğretmen olmak istiyorum diyenler de hem hairdressing bölümünde öğretmenlik veriyoruz. Hem kuaförlük hem de berberlik de veriyoruz. Onun için düşünen olursa bu konuyla alakalı bizimle iletişime geçebilir.
Evet, bu kurslardan yararlanmak istiyorlarsa iletişime geçebilirler. Efendim tabii ki Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi dedik. Eğitimlerin yanı sıra şu an içinde bulunduğumuz gibi kuaför bölümü ve güzellik bölümü de var. Yani her türlü güzellik işlemlerini de burada yaptırabilirler. Kuaför Bölümünüz de oldukça güzel olmuş. Yeni bir dekor yapmışsınız herhalde buraya.
Evet, yeni dekor yaptık. Aynur arkadaşımız geldi sağ olsun, onunla beraber çalışıyoruz. Burada duyurulur, aynı zamanda bizim öğrencilerimize öğretmenlik yapıyor. Nurten hocamız ders bölümünde, pratik bölümünde de Aynur hocamız yapıyor. Dolayısıyla güzel bir ikili olduk. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu sadece şu okulla alakalı bir çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum burada. Bu sorunu çok yaşıyoruz biz burada. Arıyorlar mesela, ben işte botoks dolgu kursu ya da makrobledin kursu yapmak istiyorum diyorlar. Hani diyoruz ki bizim ilk önce bunu yapmanız için NVQ level'larından bir bölüm almanız gerekir. Yani hemen atlayarak gidemezsiniz. Zaten temelde diyoruz ya biz bu bilgi, bizdeki diplomaları aldıktan sonra önünüz açılacak. İnsanlar gidip 2 günlük, 3 günlük kurslar yapıyorlar. Hayır, sizin diplomalarınız gerekmiyormuş. Siz bizi kandırıyorsunuz. Bu diplomalar olmadan da ben yapabilirim diyorlar. Ama öyle değil aslında. Siz bizim diplomalarımızı aldıktan sonra kendinizi garantiye alıyorsunuz zaten. 2 günlük, 3 günlük diplomalarla belediyeler bilmiyor bunu. Ama ben bunu defalarca böyle bir sorunla karşılaştığım için özellikle burada vurgulamak istiyorum. Lütfen 2 günlük, 3 günlük kurslara gitmesinler. İlk önce temeli alsınlar. Temelden sonra zaten gitsinler. Botokstu, dolguydu, makrobledingdi ya da ne istiyorlarsa bunları almadan önce gidip onlara başvurmasınlar. İnsanlar para kazanmak amaçlı maalesef o diplomalara gerek olmadan bunları yapabiliyorsunuz diyorlar. Ama yarın bir gün herhangi bir sorunla karşılaştıkları zaman o zaman anlıyorlar ki bu diplomalar gerekli olduğunu. Onun için burada tekrar teyitlemek istiyorum. Lütfen ben burada verdiğim bilgiler doğru. Kendileri araştırsın. Ama 2 günlük, 3 günlük kurslara gidip sordukları zaman insanlar para kazanmak amaçlı söylemiyorlar. Gerçekten doğru bilgiyi ben veriyorum. Onun için araştırsınlar, VTCT arasınlar, başka yerleri arasınlar, büyük okul kurumlarını arasınlar. Benim dediklerim yalansa o zaman yanıma gelsinler. Çünkü çok önemli. İlk önce NVQ'lerini alsınlar, kendi temellerini oluştursunlar. Ondan sonra gitsin günlük kurslar yapsınlar. Kimse zaten demiyor ki günlük kurs yapmayın diye. Bu çok önemli bir olaydı benim için. Sigortalar ilk önce evet diyor, sorun olmaz diyor sigortalar. Ama herhangi bir şeyle karşılaştıkları zaman bizim diplomalarımızı istiyorlar. Onun için bu kursları yapan insanlar özellikle çok araştırarak 2 günlük, 3 günlük kurslara gitsinler.
Şimdi güzellik alanında efendim kendinizi geliştirmek, sertifika sahibi olmak istiyorsanız işin uzmanından hem gelip bilgi alabilirsiniz hem de yeni dönem kayıtlarını yaptırabilirsiniz diyelim. Çok teşekkür ederim Saniye.
Ben çok teşekkür ediyorum. Mezuniyette tekrar görüşeceğiz sizinle.